Hepinize Merhaba arkadaşlar.
Epa.
Bugün ben işkembe çorbasını hiç içmedim ve bugün de deneyeceğim. Acaba tadı güzel mi diye ona bakacağım. Şu anda soğusun mu diye onu deniyorum.
Bu.
Alparslan sen?
Nane dinliyorum.
Nasıl bir şey o?
Soğumasını bekliyorum şu anda.
Nasıl yok?
İçinde et var değil mi Alparslan?
Hı hı. O,
Et mi var?
Evet.
o, o şey epa.
Ama ilk defa yediğim için hiç bilmiyorum tadını. Sadece kelle paça içtim 3 kere. Ve bunu da bir kere içiyorum.
Bir bak bakalım azıcık bir tadına.
Ama anne çok sıcaktır ya.
Nasıl
Güzel mi?
Nasıl?
Nasıl?
Güzel. Anne kelle paçanın tadı.
Nasıl bir tarif et? Tadını bize bir tarif et bakalım nasıl bir tadı var?
Çok güzel.
Neye benziyor?
Çok sıcak. Kelle paçaya çok benziyor. Kokusu da çok benziyor. Her şey çok benziyor. Bir tek eti, eti beyaz.
İyi de ben hiç kelle paça içmedim yani bizim gibi kelle paça ya da işkembe içmeyenler vardır.
E yani.
Nasıl, ne var mesela içinde? Tadını bir tarif et. Neler olabilir?
İçinde et var. Kuzu eti var. Ondan sonra suyunu bilmiyorum.
Alparslan, güzel mi? İçtin mi?
Güzel. İşin neden?
İçemedin mi? Neden?
Güzel.
Sıcak.
Güzel. Güzel.
Çok mu sıcak?
Hadi.
Rahatça yemek için öyle e, arkadaşlar böyle karıştırıyorum ki soğusun.
Bu güzel.
Elleme onu. Alparslan oraya elleme.
Alparslan sıcak yanarsın.
Yani en sevdiğim çorbalar hem kelle paça hem de işkembe.
İçemedin mi Alparslan?
Hayır.
Bu iki tane çıra.
Apito.
Sıcak. Çok mu sıcak?
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bu tane. Ben, ben unutmayayım.
Like atmayı unutmayın.
Evet, başka beğendiğiniz ya da tadını merak ettiğiniz şeyler varsa söyleyin. Tuğra tadına bakacak onların. <laughs> Orada roka var herhalde.
Evet yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet.
Evet roka da güzel.
Tuz istiyoruz.
Tere mi?
Ama tuz istiyoruz.
Tuz.
Rokaya tuz.
Tuzsuz olmuyor mu onlar?
Ha bur neyse tamam bırak tamam burada var tuz.
Olmaz.
Alın. Tamam babam benim.
Bak bak bunu alacaksın. Üstüne tuz dök baba. Heh. Şimdi bak bunu alacaksınız arkadaşlar.
Oo.
Kelle bunun işkembeyi alacaksınız. Böyle atacaksınız.
Sen de ye Alparslan ondan.
Hmm.
Bunu ona yine tuzak ya.
Mis gibi arkadaşlar.
Şundan ye
Mis
Değil mi?
şundan.
çok güzel.
Şundan ye, rokadan ye.
Bak bundan ye.
Al.
Rokadan ye.
Al Alparslan.
Bunu ona
Arkadaşlar size de kelle paça
Ye bakalım güzel mi?
sen tut tut.
Arkadaşlar size de kelle paça içmenize
Son
Ee,
öneririm çünkü koronavirüse çok karşı.
Hmm, bağışıklık güçlendirici
eh.
Aslında bu
Non deme.
herhalde.
işkembe kelle paça değil ama işkembe de sağlıklı.
Non demeyeceğim.
Neden yemedin? Neden o rokadan yemedin sen Alparslan?
Çok güzel ya rokayla bu var ya.
Baban içiyor, çorbanı baban içiyor.
Kapat.
Hoşuna.
Hadi bana bay bay yapın. Bay bay.
Baba.
Bay bay.
Baba.